Merhaba arkadaşlar. Bugün Mblock üzerinden yaptığımız kodlamayı Arduino Uno devresine nasıl gönderebiliriz? Nasıl çalışabiliriz? Elektronik devre üstünde kodlarımızı nasıl uygularız? Onu göreceğiz. Öncelikle bu işlemi yapabilmemiz için elimizde bir adet Arduino Uno kartımızın olması lazım. İsterseniz kartımızı biraz yakından tanıyalım. Kartımızın üzerinde pinler var. Biz bu pinlere kabloları bağlayacağız. Görüyorsunuz R X, T X bir, birden on üçe kadar pin var. Burada toprak hattı var. Yine burada resetleme üç nokta üç volt veren, beş volt veren pinler var. G N D yazanlar ground, yani topraklama. E, volt in, buradan voltaj veriyoruz kartımıza gerekli durumlarda. A sıfırdan A beşe kadar da analog pinlerimiz mevcut. Bunları zaten örnekleri yaparken ne işe yaradığını daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bunun dışında burada elektronik devrelerimizde bol bol kullanacağımız boardlar var. Breadboard diyoruz biz bunlara. Bunların daha küçük, daha büyük boyları mevcut. Örneğin bu boyda görüyorsunuz A, B, C, D, E, J'ye kadar harflendirmeler var. Şu dikey sütunlarda kendi aralarında zaten üzerine geldiğiniz zaman alt tarafı görüyorsunuz. Kendi aralarında alt tarafta birleştirilmiş bir e, yoldan oluşuyor. Şuradaki yatay artı ve eksiler ise boydan boya alt taraftan birleştirilmiş şekilde. Buradan beş volt artıya verdiğiniz zaman bu yatay satırın tümüne artı elektriği vermiş oluyorsunuz. Ondan sonra buradan artıyı alıp şurada kullanabilirsiniz. Buradan artıyı alıp burada kullanabilirsiniz. Aynı şey eksi için de geçerli. Şuradan eksiyi aldığınız zaman bu satırın tümü negatif olmuş olur. Devreye eksiyi de buradan veriyoruz. Yani topraklama hattını da buradan veriyoruz. Burada bizim ledlerimiz var. Ledlerimizde bir uzun bacak, bir de kısa bacağımız var. Uzun bacak artı bacağı, kısa bacak ise eksi bacağı. Burada direnç bağlamamız lazım bu led'i yakabilmemiz için. Çünkü buradaki direnç ledin üzerine gelen akımı ayarlıyor. Gördüğünüz gibi direncin, biraz çevirelim. Direncin üzerinde renk kodları var. Biz bu renk kodlarına göre direncin değerini öğrenebiliyoruz. İnternette kısa bir arama yaparsanız şöyle tablolarla karşılaşacaksınız.
Gördüğünüz gibi buradaki üzerindeki renklerin her birinin bir kodu var. Numara karşılığı var. Kırmızı ikiymiş. iki tane iki yan yana gelince yirmi iki diye okuyoruz. Üçüncü rakam hangi renkse bizim direncimizde kahverengi var. on ile çarpıyoruz. yirmi iki çarpı on iki yüz yirmi ohmluk bir direnç elde etmiş oluyoruz. Ee, sonraki şerit de altın ya da gümüş tolerans değerini gösteriyor. Bakalım direncimize. Evet, kırmızı kırmızı yirmi iki çarpı bir tane de kahverengi var. Zaten biz bunu buradan yazdık. Böyle bir direnç istediğimiz zaman bu renk kodları geldi ama günlük hayatta biz renk kodlarına bakarak direnci seçeceğiz. Ee, kahverengi de ondu. yirmi iki çarpı on iki yüz yirmi ohmluk bir direnç seçiyoruz. Burada bir de gördüğünüz gibi altın şeridimiz var. Alalım bunu devre üzerine. Buradan beş voltumuzu verdiğimiz zaman artı bacağımıza bağlayalım. Yanına direncimizi atalım. Direncin diğer tarafını da eksiye bağlayalım. Şöyle eksiye bağlayalım. Bu kafanızı karıştırmasın. Bu devreyi bilgisayarımıza bağladığımız zaman herhangi bir kodlama olmadan eksi ve artıyı verdiğimiz için direkt yanacaktır. Evet, gördüğünüz gibi başlattığımız zaman direkt yanacaktır. Ama biz bunu bizim kodlara göre yansın istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Bunu artıya değil de bu bacağımızı doğrudan artıya değil dokuz numaralı pinimize bağlayalım. Şimdi Mblock programına dönelim ve bunun kodlamasını yapalım. Arkadaşlar Mblock programımızı açıyoruz. Öncelikle buradan Arduino Uno kartımızı eklememiz lazım. Ekle diyoruz. Kartımız burada. Tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra kartımızla ilgili yan tarafta farklı blokların geldiğini görüyorsunuz. Şimdi burada yükle ve canlı seçenekleri var. Bunlardan bahsedelim. Yükle derseniz arkadaşlar öncelikle devremizi yaptık. Bilgisayara bağladık. Şu an U S B kablosuyla kartımız bilgisayara bağlı. Bağlan diyelim. Kartımıza bağlanalım. Tüm bağlanabilen aygıtları göster. Evet, C O M dörtten görüyor zaten. Bağlan dedik.
Evet. Devremiz bağlandı şu an. Burada iki tane seçeneğimiz var. Biri yükle, biri de canlı. Canlı dediğiniz zaman aynen Panda'da olduğu gibi kodu yazar yazmaz bayrağa tıkladığınız zaman yeşil bayrağa direkt uygulandığını göreceksiniz devreye. Diğer seçeneğimiz ise yükle seçeneği. Yükle dediğimiz zaman arkadaşlar yazdığımız kodları kartın içine kaydetmiş oluyoruz. Yani bilgisayarla bağlantısı olmasa bile karta herhangi bir yerden pille ya da U S B portundan elektrik geldiği sürece o içine kaydettiğimiz kodları sürekli çalıştıracaktır. Örneğin engelden kaçan robot filan yaptığımız zaman bilgisayarla bir bağlantısı yok. Pille karta elektrik veriyoruz. Orada içine kaydedilen komutları kullanıyor, e, Arduino kartımız. Biz şimdi led yakma işlemini canlı yapacağız. Canlı diyelim. Tıklandığında alıyoruz yine. Simülasyonda, e, devremizi kurmuştuk. Şu an canlı olarak da devremizi kurduk. Ne yaptık? Sürekli tekrarla yap alıyoruz. Burada pinler var. Sayısal girişi ayarla. dokuz numaralı pini yüksek yap diyoruz. Yani dokuz numaralı pinden elektrik ver diyoruz. Sonra bir saniye bekle diyoruz. Sonra bunu tekrar kopyalayalım. Düşük yap. Yani elektriği kes diyoruz. Elektriği ver, bir saniye bekle. Elektriği kes, bir saniye bekle. Şimdi basalım. Bakın bastığımız zaman devremizin yanıp söndüğünü görüyoruz. Tabi buradaki ayarlamaları değiştirebilirsiniz. Bir saniye değil de bunu değiştirelim. Durdur dediğiniz zaman led yanmış olarak kalabilir. sıfır nokta bir saniye yapalım. Yani çok hızlı yanıp sönsün. Tekrar başlatıyoruz. Bakın gördüğümüz gibi kodlara göre devremizdeki led yanıp sönüyor. Bu dersimizin sonuna geldik. Sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.